Her adımda iyilik. Bu bir slogan değil sadece. Bir çocuğun başını okşarken, bir annenin duasına eşlik ederken, bir yetimin gözlerine umut olurken fısıldadığımız söz. İyilik Adımı Derneği olarak biz yeryüzünün dört bir yanında iyiliği taşıyan adımların peşinden yürümeye devam edeceğiz. Kimi zaman kurak topraklara su olacağız, kimi zaman kimsesizlere kardeş. Bir parça ekmekle doyan hanelere misafir olacak, bir bayramlıkla sevinen yüreklere umut taşıyacağız. Süt keçileriyle hayat bulan köyler, kardeş sofralarında buluşan binlerce insan. Her biri bir adımın hikayesi. Çünkü inanıyoruz, iyilik büyük şeylerle başlamaz. Bazen bir avuç suyla, bazen içten bir tebessümle, bazen de küçük bir adımla başlar. İşte şimdi tam burada başlıyoruz. Birlikte daha fazla adım atabilir, daha çok insanın hayatına dokunabiliriz. İyilik Adımı Derneği, her adımda iyilik.